<coughs> Değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler. Radon deprem saati defalarca anlatmama karşı depremleri zamanından önce ölçen bir sistem, bir cihaz demiştik. Ancak kötü niyetli insanlar hem TikTok'u durdurmakla kalmadılar, evlerimize girip cihaz diye foto kapanımı alıp götürdüler. Değerli taşlarım vardı. Gemoloji ve mineraloji bakımından taşlarım vardı. Ee, arılardan çıkardığım balımı çaldılar. Yani şimdi ne diyeyim ki? Yani Türkiye burası. Birileri üzerimize silah atıyor. Birisi ondan sonra efendime söyleyeyim. Böyle hasta ruhlu insanlara ben aslında büyüklere değil, küçüklere hizmet ediyorum. Bakınız büyüklere değil. Hasta ruhlu büyüklere değil. O minnacık subyen, efendime söyleyeyim, Rahmani daha neyin ne olduğunu bilmeyen, yaşam hakkı olan her insanın var da onların daha fazla subyen, masumlar yüzü gözü hürmetine diye biz dua yaparız. Hah, İşte onların yüzü gözü hürmetine zamandan önce deprem ölçümlerini veriyorum. Ha, sizlerden ricam, benim için bir şey yok. Bunu takip edin, canlı yayına geçeyim. Canlı yayına geçmezsem kusura bakmayın. Böyle Malatya'da zıpladığınız gibi Maraş'ta zıplarsınız, Urfa'da zıplarsınız, Gaziantep'te zıplarsınız, efendime söyleyeyim Adana'da zıplarsınız, vesaire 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 geliriz Muş'ta zıplarsınız, Van'da zıplarsınız. Ama saatini, dakikasını bilirseniz, zamanını ben ölçersem, bu deprem şarlatanların eline geçmeden o ölçümlerle bilgilenirsiniz. Ona göre tedbirlerinizi alırsınız. Bak İstanbul'da da alırsınız, İzmir'de de alırsınız, Kütahya'da da alırsınız, Muş'ta da alırsınız. Velhasıl depremler zamandan önce ölçümdür. Hepinize saygı ve sevgilerimi diliyorum. İyi akşamlar. Bakın zaten benim işim var. Organik tarımla uğraşıyorum. Arıcılıkla uğraşıyorum. Bak yani işim gücüm var zaten. Bak bu, bu radon deprem saatini insanlık için, bak insanlık için, insan olmayanlara zaten benim lafım sözüm yok.
Ben Anayasa Mahkemesi'ne kadar bireysel başvurmuşum. Bunun için hapis yatmışım D on altı cinayet koğuşunda. Yani ben bundan başka, ha sizden ricam takibi çoğaltın, canlı yayına geçeyim. Canlı canlı olmadan evvel vereyim de hayatınızı kurtarın. Benim için kesinlikle bir şey yok. Hatta ben size daha önceden de söyledim, canlı yayın geçtiğimde de söyledim. Öyle bana hediyedir, şudur budur, kesinlikle atmayın, yasak demiştim. Onun için sadece benim işim hayat kurtarmak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygı ve sevgilerimle.